Hasan abi çekme ya. Hasan abi.
Yok, ben çekmiyorum, ben de çekim yok.
Abi bak çekmeyin abi bak.
Bak çekersen abi küfür ederim, hayırdır bak.
Ya abi çekmeyin abi, boş ver abi.
Çekmiyor, çekmiyor, tamam çekmiyor.
Ya abi bak. Abi. Çekmeyin. Hasan abi.
Çekmiyorsun değil mi? Tamam çekmiyor, çekmiyor.
Ben değilim, ben çekmem, ben çekmem. Yok, ayıp ediyorum.
Vallahi çekiyordun abi bak. O da çekiyordu abi. Çekme abi, boş ver ya.
Dur ya, adamın sağlığı burada önemli.
Tamam abi, bir de sağımcı olalım, çekme abi. Hadi abi hastaneye gidelim.
Bırak bırak bırak. Sen bırak oğlum, bırak gitsin adam.
Hey bırak.
Sen bırak gitsin, hastaneye gideceksin sen.
anadoluexpress.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.